Şiirin bir yerinde Aleyhisselatü Vesselam dur ey Hassan diyor, dur. Biraz da Talha için şiir oku. Gün onun günüydü ve coşuyor. Hassan bin Sabit başlıyor şiirler okumaya. Bir şiir okuyarak orada Hassan bin Sabit Talha bin Ubeydullah'ın değerini ve kıymetini söylüyor. Nasıl gün Talha'nın günü olmuş. Nasıl Uhud anılınca onun adı anılmış. Nasıl Uhud denilince akla gelen birkaç isimden ilk sıralarda olanlardan birisi de o olmuş. Siz bunu bunun üzerinden anlayın. Ve o Uhud'un arkasından yiğitliğin tarifini veriyor. Rabbul Alemin olan Allah müminlerden öyle eroğlu erler, öyle yiğitler, öyle bahadırlar var ki onlar Allah'a vermiş oldukları sözün arkasındadır. Onlardan kimi o söz gereği hayatlarını bu sözlerine ispat olsun diye Allah yolunda kurban ettiler. Kimi de halen beklemektedir. Yiğit kime deniyormuş anladınız mı? Rabbul Alemin olan Allah'a yiğit öyle kibirli yürüyen değil. Yiğit kendisini yiğit olarak dünyaya takdim eden de değil. Yiğidin iki vasfını verdi aslında Mevla. Bu ayette iki vasfını: sadakat ve istikamet. Yiğit mi istiyorsunuz? Alın size Kur'an'ın cevabı. Sadakat ve istikamet. Söz vermiş, söz söylemiş, baş gider ama söz yerine gelir düsturuyla hareket etmiş. Gençken verilmiş, yaşlıyken unutmuş, böyle değil. Sadakat o ki yedisinde neyse 70'inde de o sadakat. Eğer o sadakat olmasaydı Anadolu'nun dört bir tarafını dolaşan onun atının ayaklarının altındaki o nalın tozuna kurban olalım. Eba Eyyub el Ensari'nin bu topraklarda ne işi vardı? Allah aşkına 93 yaşında sadakat ve istikamet, 86 yaşında Ümmü Haram bir kadın Kıbrıs adasında sadakat ve istikamet, ama bu olmazsa bugün her şey güllük gülistanlık, her şey kolay. Bugünlerde bu sözleri söylemek kolay ya, yarın bir düdük sesi duyduğunda aynı istikamet çizgisi oluyorsa sen yiğitsin, hem de yiğit oğlu yiğitsin. Sadakat ve istikamet hayatının ayrılmaz parçasıysa, başından sonuna kadar aynı çizginin sakiniysen sen yiğitsin. Ona Kur'an racül diyor, biliyor musun? Ona ricalden diyor, erkek oğlu erkek. Onun tarifini cinsiyet yok, ona er deyince, ona erkek deyince aslında kastı bu yiğitliği ortaya koyan kadın erkek. Herkes, Allah bizlere de nasiplendirsin. Bu ayeti okuyor Uhud'un üzerinde. 2 yıl geçmiş, belki 3 yıl geçmiş. Efendimiz o güzel minberinin üzerinde bir anda bu ayet dökülüyor. O mübarek lisandan ayet dökülür dökülmez Mescid-i Nebevi'de bir başka hal oluyor. Niçin? Çünkü o ayetin hatıraları var. Bir anda zihinler Uhud'a gidiyor. Mus'ab hatırlanıyor. Abdullah bin Cahş hatırlanıyor. Enes bin Nadir hatırlanıyor. Hazreti Hamza hatırlanıyor. Ya da hatırlanıyor.
Gözler doluyor, yaşlar akıyor, mescidin havası değişiyor. Olaya şahit olmamış birisi kalkıyor, ya Resulallah diyor. Ayet iki zümreden bahsediyor. Sadakatlerinin gereğini yerine getirip Allah'a canlarını verenler, belli onlar Uhud'da şehit oldular, Bedir'de şehit oldular ve hiçbir şekilde sözlerini değiştirmeden bekleyen, o iş içinde sadakatle duran onlar kim? Efendimiz şöyle bir bakıyor cemaate. Bir şey demiyor, zat o soruyu soran acaba anlaşılmadı mı diyor Efendimiz. Bir daha aynı soruyu soruyor. Efendimiz şöyle bir bakıyor, cevap vermiyor. Üçüncü kez soruyor, Efendimiz cevap vermiyor. Minberden söyleyeceğini söylüyor, iniyor. Mescid-i Nebevi'nin kapısından tam çıkacakken yemyeşil elbiseler içerisinde Talha bin Ubeydullah'ı kapının önünde görüyor. Hemen o sorunun sahibi nerede diyor. Soru sahibi geliyor. Sordun ya sözlerini değiştirmeden, bekleyenler hiçbir rüzgarı değiştirmedi. Adam işte bu. Sonra dönüyor cemaate. Her kim yeryüzünde yürüyen bir şehit görmek istiyorsa Talha bin Ubeydullah'a baksın. Allahu Ekber. Yeryüzünde yürüyen bir şehit görmek istiyorsa Talha bin Ubeydullah'a baksın. Allah Allah! Bu nasıl bir müjdedir? Bu nasıl bir taltiftir? Yürüyen şehit, yaşayan şehit, şehidül hay, bambaşka bir şey. Biz Kur'an'dan başka bir şey okuduk. Efendimiz ilgimizi, alakamızı başka bir noktaya çekti bizim. Okuduğumuza göre Allah yolunda öldürülenler ölüler demeyiniz dedi. Rabbimiz onun için biz hiçbir şehidi ölü olarak görmeyiz. Onlar yaşıyorlar ama şehit olabilmek için önce ölmek lazım. Öleceksin ki dirilesin. Şimdi ne dedi Efendimiz? Şehidül hay dedi. Ölmeden dirilenler dedi. Ölmeden dirilenler, bu bambaşka bir şey. Bunu kullandığı ilk sahabi sonra Efendimiz bunu başta Ümmü Varaka olmak üzere hanım sahabilerden birisi birkaç sahabi için de daha kullanacak. Ama o gün orada Talha bin Ubeydullah alıyor müjdeyi. Müjde. Ondan sonraki hayatı yaşayan şehit gibidir. Sonraki hayatına bakın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam neredeyse Talha oradadır. Ama özellikle onun hayatında cömertliğin, onun hayatında mertliğin, onun hayatında Allah yolunda vermenin başka bir yeri vardır. Mesela nübüvvetin 18-19. yılından sonra Hendek'in arkasından bahsediyoruz. Bir sermaye elde etmiş, kumaş ticareti, bazı kaynaklara göre günde tam 1000 dinar kazanıyor. O kazandığı paranın ne yapıldığını açın kaynakları okuyun, göreceksiniz. Allah yolunda infak eden cömertlikte Resulullah'ın defaatle övgüsüne mazhar olan bir yiğit canını verecek, hayatını vermiş zaten yaşayan bir şehit olarak şehit gibi yaşamaya devam ediyor. Hayatının o kalan kısmında ondan sonra da canının bir parçası olan malını da gözünü kırpmadan defaatle verecek. Verecek ve vermeye doymayacak.
Selam olsun Hazreti Talha'ya, selam olsun Hazreti Talha'ya, gönül verenlere, selam olsun sahabeyi sevenlere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
1970'te başladık bu işte alın teri dökmeye. Sabırla, azimle. Demiri şekillendirdik özenle. Demir toprağa işledi tüm gücüyle. Ve toprak çiftçimizin kaderine yazıldı bereketiyle. Önce, sonra, daima. Özeniş Tarım Makineleri.
Şaşıran olursa de biz de böyle Golf Roko. Bu senin şekli lezzet üçgenidir Golf Roko. Tadını çıkarıp bir ısırık alıp yaşa hayatını. Golf Roko.
Uuu, çok mu kavruldun? Hop! Kavrulmaya hiç gelemeyiz. İç bir Tamek Ice Tea, yepyeni karışımlarla lezzeti keşfet. Tamek Ice Tea. Çok serin, çok ferah.
Şaşıran olursa de biz de böyle Golf Roko. Bu senin şekli lezzet üçgenidir Golf Roko. Tadını çıkarıp bir ısırık alıp yaşa hayatını. Golf Roko.
Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu.
Dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu.
Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Orada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır.
Ah, bu diyar başkadır, başkadır.
Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.